Kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şu anda sabahın erken saatlerinde Felis serverındayız ve Yıkık bölüm 5'in çekimleri için ayaktayız kardeşlerim. Bugün günlerden farm diyoruz. Şimdi bazı dipnotları hızlıca sizlere geçmek isterim ki şu anda sabah saatimiz tam olarak 8'i 10 geçiyor. Reel saat olarak JR'yi kaçırdık ucu ucuna. Lakin CZ'nin şu anda boş olduğunu görebiliyoruz. NP, MP rank falan 0. Şu anda hafta içi erken saatlerdeyiz. Şimdi dilerseniz bir hızlıca Kaos'tan kazandığımız bir kanadımız var. Kanadımızı kıracağız. Sonrasında çarımızda şu anda NP perisi var. Bir tane de otokutu perisi almam lazım. Çünkü Switch Premium'luyuz. Birazcık farm atacağız ve farmlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu anda çarımız okçu. Dediğim gibi Switch Premium olduğu için kardeşlerim istediğimiz zaman asasımıza döneceğiz. İstediğimiz zaman okçu olacağız. Yani hepsi bizim için bir dakikalık bir olay. O yüzden yıkık serverimizin içerisinde beni hem okçu hem de asas olarak göreceksiniz. Satırlarımız şu anda dinlenmedeler. Bilginiz olsun. Şu ana kadar 4 tane 8 Cleaver'ımız mevcut. Satırlarımızı şu anda biriktiriyoruz. 9 upgrade'imiz muhakkak olacak. O yüzden hiçbir yere ayrılmayalım. Tabii ki bugün değil. Bekliyoruz. Acele yok. Şimdi dilerseniz bugün Felis serverında yıkık serverimizde bakalım bizleri neler bekliyor. Arkadaşlar çetin mücadeleler verdiğimiz noktalardan birine geldik. Tabii geldik ama bir arkadaşımız bana parti attı şu anda. Bu parti PK'cı mıdır? Farm için mi kurulmuş? Hiçbir fikrim yok. Hedefim Stone Golem tarzı buralarda bir farm atabilmek açıkçası. Şimdi sol tarafta bir warrior var. Bizimkiler ellemeden es mi geçiyor? Hayır, böyle olmamalı. Haydi. Burayı kesip boşaltmalıyız. Bana farm atacak mekanlar lazım. Mesela biraderim manasını da çektim Price'ın. Neden Price'da vurmuyorsunuz beyler? Warrior'a şöyle bir iki yumruk attım. Asas doldu bu arada. Asas'a 80'i gönderdim. Evet, onu aldım. Biraderim sıra sende. LR, mana çekme, Ice hepsini yedi. Tek attım. Hemen döndüm. Şuraya bir 72 yumruk kombinasyonu ve şu anda burası ırkımızın desteğiyle beraber fethedildi. Burada farm'a geçmek istiyorum ama humanlar rahat bırakmayacak muhtemelen tabii ki. Bu arada ben DC Premium'a geçtim. Şu anda onun dışında bir buff mevzumuz şu anda sıkıntıda. Buff'ımız da gelirse bizim için harika olur. Onun dışında kardeşlerim kanadımı da kırdım şu anda. 7 Union buff'umuz var ve bir tane de şurada Vortex'imiz var. Böyle bir idare etmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Kardeşlerim tam olarak şu anda bir de ağaç atak ve ağaç defans scrolllarımı da bastım. Buna nazaran burada ne kadar durduğumuzu ölçmeye çalışacağız. Haydi bakalım. Farm start. Evet, burada bir human biraderimiz var. Ziyaretçimiz var. Malisini kendisi yedi. LR'yi attık ve tek seferde LR'yi yedi. Kendisini toprak ettik. Şimdi kardeşlerim bir tane BP geldi. Parti attı. Kendisi şu slotta takılsın. Ben bu slotta derken burada bir farmımızı atmaya çalışacağız. Ve anlık olarak bir TS daha geldi. 2 TS'miz oldu bu arada. TS o kadar tatlı para ediyor ki hepsini göstereceğim sizlere. Fiyatlarını vesaire. Ve okçuyla çok rahat farm atıyoruz görüyorsunuz. Hani Stone Golem'e tak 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 nokta atışı. Bir de Asas geldi. Evet, Asas bana vurdu. Skeleton Belt'imi taktım. Şimdi bir desteğe ihtiyacımız var. Desteğimiz zaten bizlere gelecektir. Burayı elimizde tutmamız için bu savaşları burada vermek zorundayız. Biraderim. Evet. Evet, illüzyonlar atılıyor. Ben buradan bir 20 tane mana çekme aldım. Ve kombinasyonlara başladık. Şimdi yumruk seansındayız. Şöyle 1, 2, 3, zınk 80 benim biraderim ok yoluna gitti. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Farm'a devam ediyoruz. Evet, benim biraderim yeniden gelmiş. Ne yapıyoruz kardeşlerim? Beni keseceğine inanmış. Çok yanılıyorsun biraderim. Artı 10 Guest Bow takman lazım beni kesmen için. Şimdi seansa başladık. Yumruk seansı, mana çekme seansları, 70 seansları. Şöyle dibine girip yalandan bir tane 5'te attım. Arkadan takviye geliyor. Hemen ne yapıyorum? 5 5 5 5 5 destek diyorum. Şuradan kardeşime yardım çağrısında bulunuyorum. Canımızı toparlayacağız. Biraderim haydi malis falan ver. Karşı taraf birazcık kalabalık geliyor şu anda. Desteğe şu anda ihtiyacımız var. BP biraderim yoksa BP biraderime tek attılar ya. Warrior Ice'ı yedi. Sıkıntı yok. Bu savaşları vereceğiz. Çok yorulacağız. Çok uğraşacağız. Çünkü ekmek var biraderim burada. Adamlar bakın Mastodon'u bile 1-1 slot olarak paylaşmışlar. Biz şu anda geleli ne kadar olmuş? Bakın 9 dakika gözüküyor. 9 dakikada 4 tane TS ne demek biliyor musunuz beyler? 1M 100, 1M 200K demek. Bu da çok ciddi bir şey. Tanesi çünkü 350-370K bu eşyanın. Haydi bakalım, keşke abim de şu an olaydı da şöyle duo beraber savaşaydık. Kısmet. Bakalım neler yaşayacağız.
Kardeşlerim, kan dökmeden bu iş, bu meslek, bu farm icra edilmiyor. Bakın burada tek başına şu anda farm atan bir human biraderim var. Şimdi sanıyor ki biz dalmayacağız. İzleyelim efendim. Evet, kendisini mecburen toprak ettik kardeşlerim. Şimdi diğer taraftaki Stone Golem'de inanılmaz savaş dönüyor. Biraz sizlere göstermişimdir. Uzadığı zaman bizim için de sıkıntı açıkçası olmaya başlıyor. O yüzden bu tarafa geldik. Yanımda bir tane BP Price var. Birlikte mi farm atacağız? Tek mi atacağız? Hiçbir fikrim yok. Haydi bakalım, farma devam. Mesela şu anda alt slota bir destek vermem lazım. Biraderim dur, sakın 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 sakin. Benim biraderime baskına gelmişler. Evet, kiti yedirdim ve biraderime tek atmayı başardık. İki okçu baskına gelmiş. Asaslar masaslar. Sürekli biraderim, sürekli bir olayın içindeyiz. <laughs> Haydi bakalım. Şimdi Tom'dayız kardeşlerim. Şöyle SC'me baktığım zaman 13 dakikada bu SC'lerden geçmiş. Hadi 45 dakikaya yuvarlayalım. 45 dakikadır şu anda Stone Golem'de hem savaştık hem biraz farmımızı attık. Şöyle bir gelenleri satıp direkt olarak görmek istiyorum. Çöplerimi sattım. Oradan kastığımız Glyphodontlardan 19 tane, bunu da sattım. 1M 300K'mız bizlere böyle gelmiş oldu. Şu elmacıklarımızı da atalım. Bununla beraber TS sayımız 8'e şu anda ulaştı. 2M 800K'da burası minimum yapıyor. Ne yapmış olduk biz bu süreçte? Şu anda bir 3.5M 4M bandında bu sürede kasmış olduk. Lakin bizim için yeterli mi? Değil. Kardeşlerim, biraz da şansımı Bowl'da denemek istiyorum. Böyle takım makı bir şeyler, böyle kaza böyle birazcık pride falan da kesmek istiyorum açıkçası. Yıkık bölüm 5'te bakalım daha nasıl ıkınacağız merak ediyorum. Evet, şimdi birazcık Bowl döneceğiz kardeşlerim. Bowl'da ne döneceğiz derseniz tamamen şansımızı kısmetimizi kovalayacağız açıkçası.
Bosslar önemli. Sizlere ben gösteremedim lakin buradan bilgisini geçmek isterim. Abim Niki JRKV. Benim eski kullandığım nickim biliyorsunuz. Abim de şu anda burada beraber oynuyoruz. Kendisi Bowl'dan iki tane takı almayı başardı derken ben Skeleton Belt'te takılı değil. Ama biraderim sana bir kör attım. Sen o körü yedin mi? Yemiş olman lazımdı. Evet, mananı çektim yalandan. Üçlümü attım ve kendisi town attı. Mesela X biraderimiz var. Artık bu adamı ben de tanıyorum. Neden tanıyorum? Kardeşlerim bu adam 24 saat boyunca Bowl'da hunharca boss kesen bir arkadaş. Abi kardeş takılıyorlar. 12 saat o dönüyor, 12 saat o. Gerçekten 24 saat aktif. Felis 1, Felis 2 CZ demeksizin adam burada Bowl'da boss dönüyor. Takı aldığına biz de şahit olduk. Dediğim gibi lafım yarım kaldı. Abim iki tane takı aldı. Bir tanesi Ring of Magage, bir tanesi de Belt of Int. Rom 70M'e satıldı yanlışım yoksa 70M'den Rom'u sattık. Belt of Int şu anda hala pazarda duruyor kendisi. O da satılıkta. Yani takı atmıyor değil, atıyor. Bakın burada bir yıkık biraderim var. Kendisini oklamak istiyoruz. Şimdi kovalamaya başlıyorum. Aha. Bir tane yumruk attım ve biraderim toprak oldu. Ok yoluna gitti yine. Şükretmek lazım. Neden şükretmek lazım? Felis şu anda yeni serverlardan bir tanesi olduğu için çok kalabalık kardeşlerim ve farm atmak gerçekten genelde zulüm oluyor diyebiliriz. Şimdi tek slot Mastodon'a geldim. Aza tamah etmeyen çoğu bulamazmış edasıyla atasözümüzü de sizlere hatırlattığıma göre kardeşlerim şimdi burada aza tamah edeceğiz ve bir sürede burada takılacağız. Şu anda üzerinde tamı tamına 5 tane Glypodont var. Diğerlerini satmıştım zaten, görmüştünüz. Bakalım burada ne kadar duracağız ve kaç tane kasacağız. Haydi bakalım.
Şimdi biraderim şöyle bir şey yapacağız. Bakkala gitmem lazım, ekmek almam lazım. Yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız. Hemen kardinal MD'leri taktım. Üzerimde olanlar bunlar. Satırlarım üzerimde değiller şu anda. Ne yapıyorum? Geniyeme startı veriyorum. Şöyle bir izliyoruz bakalım ne oluyor. Tamam, şu anda sağlıklı bir şekilde dönebiliyoruz kardeşlerim. Tek slot Mastodon'da devam ediyorum. Koyduğum skill'ler bu arada basit skill'ler. Ezik skill'leri koydum. Bakalım ben gidip gelene kadar bakkala bizim çarımızı birisi kesip toprak edecek mi? Onu da görmüş oluruz. Sahneyi sizlere şu şekilde bıraktım. Evet, geldim. Bakkaldan gittim geldim kardeşim. Bizi toprak etmişler. Kasabildik mi? Kaç tane üstümde vardı ben de bilmiyorum ama sanırım çok erken saatlerde kestiler bizi. Warrior ayak kırmış bir. Çarın ekranı kararmış. Bu ölüm efektiydi sanırım. Haydi bakalım kalkalım. Şimdi kardeşlerim o zaman ortalama şöyle söyleyebileceğiz. Tamı tamına saat 10'dan bu saate kadar yuvarlana yuvarlana birazcık savaştık, birazcık düştük kalktık vesaire derken 135 tane kasmayı başardık. Şöyle birkaç tane çöpümüz var. Evvela bavulumuzu elimize takalım ve şimdi bunları bir nakite çevirelim. 134 taneden şu anda 5M kasmışız. Bu arada bu yaklaşık 1 saat 15 dakika, 1 saat 20 dakikalık bir drop. Aşağı yukarı söylüyorum. Yani 1 saat 20 dakikada aslında tek slot Mastodon gerçekten sıfır masraf. Kafa çok rahat. Dizi film izlerken farm atabileceğimiz güzel tatlı bir yer. Sevdim. Her zaman sevdiğimiz slot zaten. Bunları satalım kardeşlerim. Şimdi önümüzde bir de kaosumuz var. Kaosa girelim. Bir de şöyle kaos izlemeyelim mi? Yıkık serüvenimizin içerisinde öğlen kaosuna girmeye çalışacağız. Haydi bakalım. Kardeşlerim, kaosumuzun sonucuyla karşı karşıyayız. İkinci olduk. 70 kill almayı başardık. Mavi kutumuzu ve günlük kanadımızı ne yaptık? Cebimize atmış olduk. Dilerseniz şimdi bu bölümde bir de şöyle tatlı mı tatlı bir BDV PK'sı yapalım. Yaşayalım istiyorum. Bakalım BDV'de bizleri ne bekleyecek? Evet, border'ımız bizleri aldı kardeşlerim. İlk koşanım partiyi bana mı devrettiler, otomatik bende mi kaldı? Price'ımıza partiyi verdim. Birleme kimde? Hiçbir fikrim yok. Şimdi hedefim evvela hızlı bir şekilde Altar of Manes bu zımbırtıyı almak.
Başarılı bir şekilde hızlıca alırsam, götürürsem takımım için sanırım en iyi şeyi yapmış olacağım ve aldım. Gidiyorum. Bakalım nasıl bir fight dönecek. Umarım keyifli ve zevkli olur. Şimdi bir tane asas biraderim geldi. Ölecekti. Bana vuracağım diye garibim az daha ölüyordu. Haydi bakalım şu hemen teslim edelim şunu. Teslimatımızı yaptık. Skorumuzu kazandık kardeşlerim. Şimdi Durat'a Murat'a acımayacağız. Evet, bizimkiler çeker çekmez bir kill almayı başardı. O bana mı geldi Torment? Hayır hayır, ben çok hatalı bir iniş yaptım. Heal'imiz geldi. Magemiz çok güzel. Bir kör skill'i verdim ben buna. Şimdi Priest'leri nerede? Tepeye, buraya gittiler. Okey, tamam. Şimdi kardeşim sana minördeyim. IC'de adam kürünü aldım. Bir de loop açtım. 80 level warrior'ları var. Şu anda benim hedefim Asas'a kilitlenmek olacak. LR'yi tutturdum. Üçlü beşli attım. Bir de 80 gönderdim. Gittiği yerde ölür mü? Ölmedi. Priest'e geçeceğim şimdi. Ha bir dakika, bu mage'miş. Ben de kit yedim. Kalkanı taktım. Kardeşlerim TP mage'leri var. Hepsi bende. TP mi yapıldı? Evet, tamam. Partimiz biraz PK konusunda sıkıntılı açıkçası. Öyle gözüküyor. DB de var karşı tarafta. Yani Priest'i hiç rahat bırakmamam gerekiyor. Manasını çektim. Ice da verdim. Öldü. Çok güzel bir haber. Şimdi biraderim sen gel. Magemiz TP yaptı. Nice. Tozumu da bastım. Duratımı defansıma da bastım. Tekrar aşağıya indim. Toplandılar. Bir de loop'umu da açıyorum. DB Price'ları burada. Seabron biraderim, seni artık yaşatmamak için elimden geleni yapacağım. Evet, bizim Warrior şu anda saldırıya devam ediyor. 70 diyorum. LR mana çekme. HL atamadı gördüğünüz gibi, öldü. Çok güzel. Bu arada Wolf'um yok. Şöyle hemen iki yumruk ardından bir tane Wolf attım şu asasa. Biraderim buraya gel. Yumruk attım, açtım onu. Sanırım şu anda iyiyiz. Skor 120-120, orta mono'yu kesinlikle almak zorundayız. Almazsak problem var. Bakıyorum karşı taraf zaten eksik değil şu anda. Biraderim senin orada ne işin var? Bak adam mage başına yani yürek yemiş. Tamam, asaslarını kestik. Bir asas daha geldi. Ona da kör attım. O da ölecek. Evet, bir yumruk attım. Onu da aldım. Şimdi mageleri burada. Hadi şu mageye gittim. 80'i verdim. Bir yumruk. Üçlü beşli. Tekrar şuradaki price'larına geldim. DB price'larının manasını çektim. 3-5 atarak kendisine tek attık. Tekrardan şu asastayım. Evet, o da öldü. Biraderim sen burada wolf mu atıyorsun? Sen de öldün. Kit yedi bu arada. <laughs> Tamam. Sana bir yumruk, bir tane daha. Bu biraderim de öldü. Warrior yeniden iniyor.
Harikayız. Evet. Evet. Mage çekti. Manes şu anda doğdu. Kardeşlerim. Bir loop çevirdim. Bizimkiler Manes'i aldı. Karşı taraf şu anda şu tepede toplandı. Evet, Mage geliyor. Mage buraya ESC atacak. Attı. Asas'a ben kör vermek isterdim ama LR Ice mana çekme kombinasyonunu verip şu biraderime minör atmam lazım. Tamam, bizim adamı yaşatmayı başardık kardeşlerim. Burada magelere üçlü beşliğe girip çok hızlı bir şekilde bir tanesini kesiyorum. Sonra şu magenin peşine düşeceğim. Ice'ı şu anda yedi. Evet, 3-5 atarak bunu da kesecektim ki bir yumruk, bir yumruk daha, bir 3, bir 5, bir canı kaldı şurada. Bir tane 70 attım. Heyeli gelecek. Bir wolf kaldırıyorum. Yetişemiyorum bu hıza. Bizde heyel yok mu şu anda kardeşlerim? Evet, Asas gittiği yerde ölmeli. Büyük sıkıntı. Şu an biraz sıkıntı olmaya başladı. Tek kaldım. Bizim Priest'imiz ne alemde onu merak ediyorum açıkçası şu anda. Acil DB Price'da fokus atmam lazım. Başka yolu yok. Manasını da çektim. L-Rice kombinasyonumu da verdim. Şöyle bir yumruk. Heal attırmayacağım. Bir canı kaldı. Hayır. Evet. 80 atacağım. Mage'ye çarptı. İnanılmaz. İnanılmaz. Bana bunu kestirmedi. O mage helal olsun. Şu anda LR7 ölecek. Yine çektiler. Kardeşlerim, bizim parti şu anda patatese bağladı. Ben de öleceğim zaten. DB Malis saldım. Bizim parti neden patatese bağladı? Ben onu merak ediyorum. Evet, bizim parti şu anda sırayla beyler. Resmen sırayla taksit taksit ölüyoruz. Benim elimden geleni yapmam için öncelikle bak Juba'ya bak. Şurada öldü. Adam gözümüzün önünde öldü. Biraderim sana bir 80, bir 70, bir mana çekme, bir 70 daha attım. Warrior'a çarptı. Baksana abi, bu Warrior'ı kim kesecek? Mage mi keseceğiz? Şunu vermeyelim ya. Onlar almasın bari. Ben ölümünü alacağım. Bizim Warrior aldı. Kalkanımı taktım. DB Price'da fokus atacağım. Bizim Priest'imiz bir tane. Onların da bir tane ama sıkıntı büyük. Baksana ya. Asaslar. Güle oynaya mahvettiler bizimkileri ya. Güle oynaya mahvettiler ve şu anda çok bir çaremiz yok. Baksana cips gibi kesiyorlar. Evet kardeşlerim. Videomuzun sonuna bu enfes, maalesef enfes, yıkık border'la geldik. Çok yapacak bir şey yok. Bizim Priest'imiz, açık konuşmak gerekirse benim Priest biraderim biraz galiba vasat. Buff atıyor sadece. Burada buff'ın hiçbir işe yaramadığını da bilmiyor galiba. Yani burada buff'ın hiçbir manası yok. Bir warrior tek başına kesecek neredeyse. Herkes tek yiyor. Karşı tarafta 3 tane mage var.
Bu adamları kim kesecek? Bu asasları kim kesecek? Yani şu anda hem atakır sıkıntımız var. Parti şu anda bütün yaşamsal fonksiyonlarını ve faaliyetlerini yitirdi kardeşlerim ve Elmurat şu anda Victor diyor. Bakın şu TP match sürekli oynatıyor. Şu oynatıyor. Adamlarda buff yok bak şu. Şu da oynatıyor. Bazen afık kaldı. Warrior'ları var. DB Priest problem. Parti komple patatese bağlıyor. Torment atak kırmayı yiyince malum. Elimizden geleni yapmış olduk ve bugün yıkık bölüm 5'te Felis'te günümüzün sonuna da böylece gelmiş olduk. Buna nazaran diyorum, bir sonraki Felis bölümlerinde kardeşlerim görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.